Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ahadna mîthâgakum ve rafa'nâ fevkakumut tur. Huzû mâ âteynâkum bi kuvvetin vesma'û. Kâlû semi'nâ ve asaynâ ve uşribû fî kulûbihimul icle bi küfrihim. Kul bi'se mâ ye'murukum bihi îmânukum in kuntum mu'minin. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Okumuş olduğum ayetlerle sohbetimizi sürdürmeye ve tamamlamaya çalışacağız inşallah. <clears throat> Bu ayetlerde, biraz önce okumuş olduğum ayetlerde Yahudilerin şımarıklıkları, suçları ve verdikleri sözden caydıkları ifade ediliyor. Cenab-ı Hakk'ın Tur Dağı'nı bir şemsiye gibi üzerlerine kaldırarak Tevrat'ın içinde bulunan hükümlerle amel etmelerine dair onlardan söz alıyor. Yani bu tabi Yahudi milletinin çok inat bir millet olduğunu gösteriyor. Yani o derece ki Allah Teala Tur Dağı'nı, kocaman Tur Dağı'nı bir şemsiye gibi başlarına çevirerek onlardan söz alıyor. Tabi kabul ediyorlar, itaat edeceklerine dair söz veriyorlar. Sonra tekrar inkarlarına, isyanlarına, şımarıklıklarına Devam ediyorlar. Hatta öyle ki Allah'ın dinini bırakıyorlar, buzağıya tapmaya başlıyorlar. Musa Aleyhisselam kendileri namına Tur Dağı'na çıkıyor. Oradan Allah Teala'dan vahiy alacak. 40 gün Tur Dağı'nda kalıyor. Bir nevi riyazata giriyor. Bir nevi orada Allah'a ibadeti yoğunlaştırıyor ve nefsini bir kemale erdirmeye çalışıyor. Tam bu esnada geriye bıraktığı Yahudi toplumu Samiri denilen bir şahsın vesvesesiyle, kandırmasıyla buzağıya tapmaya başlıyorlar. Ne kadar bakınız yani o kadar böyle dönek bir toplum ki. Ve sonra da şunu iddia ediyorlar. Biz diyorlar Allah'ın ehbabıyız. Ehbabullah. Ve gâletil yehudu ve nasara nahnu ebnâullahi ve ahibbâuh. Yahudiler ve Hristiyanlar şöyle derler. Biz Allah'ın sevgili kullarıyız. Onun oğullarıyız. Hristiyanlar efendim Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu, Allah'tan bir cüz olarak kabul ederler. Yahudilerden kendilerinin en üstün ırk olduğunu ve Allah'ın kendilerini en fazla Allah'ın kendilerini sevdiğini ifade ederler. Belki de ilk ırkçılık buradan başlıyor. Yahudiler ırkçıdır. Kim ne derse desin. Irkçıdır yani. Siyonisttir. Ondan hala kurtulamamışlardır. Kurtulmaları da mümkün değildir. Onların cibilliyetlerinde, yaratılışlarında öyle bir maya var. Cennet bize aittir diyorlar. Hatta böyle bir iddialar var biliyorsunuz. Bakara suresinde ve gâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nasârâ. Diyorlar ki cennete ancak Yahudiler girecek. Hristiyanlar da diyor ki cennete ancak Hristiyanlar girecek. Tilke emaniyyühüm. Onların bu kuruntularıdır diyor Cenab-ı Hak. Onların bir kuruntusudur bu. Bugün de öyle değil mi? En üstün ırk kendilerini görüyorlar. En üstün insan onları görüyorlar. İnsan nazariyeleri vardır. Avrupa kendini en üstün insan ırkı olarak görür. <clears throat> Amerika kendini en üstün insan ırkı olarak görür. Diğer şeyler onlar için ikinci, üçüncü sırada. Bir zamana kadar, belli bir döneme kadar Müslümanların isimlerini bile söylemiyorlardı. O kadar aşağılıyorlardı, o kadar küçük görüyorlardı. Bugün aynı şey devam etmiyor mu? Aynı şey devam ediyor. Yahudinin karakteri değişiyor mu? Hristiyanın karakteri değişiyor mu? Veya küfrün karakteri asr-ı saadette, Kur'an'ın indiği dönemde bu açıklamalar yapıldı. Küfrün karakteri ve onların efendim mizacı bugün değişiklik var mı? Hiçbir şeyde değişiklik yok.
Ne diyorlardı? Cennet bize aittir. Oraya bizden başkası girmez. Ve bunun yanında da vahiy getiren meleğe düşmanlık ediyorlardı. Peygamberleri inkar ediyorlardı ve böyle bir özellikleri vardı. İşte burada onların bir özelliğinden bahsedilecek. Ve اِذْ اَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ. Biraz önce okuduğum ayet. Hatırla, biz sizden bir zamanlar söz almıştık. Yani böyle bir söz ki yeminle tekit edilen bir söze misak deniyor. Tevrat'ın içinde bulunanlarla, Tevrat'ın içinde bulunan Allah'ın emirleri ve yasaklarıyla, hükümlerle amel edeceklerine dair sizden bir söz aldık. Hatta nasıl söz aldık? Buna ihtiyacım vardı Cenab-ı Hakk'ın? Hayır. Ama o inat olan millete ve onlardan sonra gelen toplumlara onların karakterini, mizacını ortaya koymak için Cenab-ı Hak bunu bu şekilde uyguluyor. Ve rafa'na fevkakum cebelet tur. Kailin. Tur dağını üzerlerine kaldırıyor Cenab-ı Hak. Şemsiye gibi tabiri caizse hudû mâ ateynâküm bi kuvvetin. Azimle, kararlılıkla siz Tevrat'ın içinde bulunan hususlara bağlı kalacaksınız. Vesma'u, dinleyin. Sadece dinleme değil, eşittim demek yetmiyor. İşitmenin bir gereği var. Nedir? Siz birisine bir şey söylüyorsunuz, o onu alıyor mu almıyor mu? İşitti ama onu kabul ediyor mu etmiyor mu? Önemli olan bu. Geçiyordum, uğradım, eşittim, gördüm demek yetmiyor. Onun mahiyetini kavrayarak yapmanız gerekiyor, itaat etmeniz gerekiyor. Cenab-ı Hak orada vesma'u, dinleyin ve kabul edin. Önce dinlemeden geçiyor her şey. Dinleyeceksin ve ondan sonra da kendi mizacına göre, efendim imani ölçüne göre kabul edeceksin veya reddedeceksin. Hani insana Cenab-ı Hak hür irade veriyor. Ve kul hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. De ki Habibim, dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Yani insana Cenab-ı Hak inkar etme hürriyetini de veriyor. İman hürriyetini veriyor, irade veriyor. Ama gad tebeyyene rüştü minel gay. Doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır diyor Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de doğrunun ne olduğunu, batılın ne olduğunu, hakkın, hakikatin ne olduğunu ne yapmıştır? Açıkça ortaya koymuştur. Ve orada da insana değer verdiği için insana hür irade veriyor. İster o yoldan devam et, ister bu yoldan devam et. Bazıları ihdina sıradal müstakim, Ya Rabbi biz dost doğru yola ilet derken doğru yolu seçer. Bazıları da ne yapar?
Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin dostudur. Yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur. Onların karanlıklardan imanın nuruna, hakka hakikate ulaştırır, çıkarır. Vellezine keferu evliyâhumut tağut. İnkarcıların da dostları tağuttur. Tağut ne? Azan, haktan hakikattan uzaklaşan şımarık bir kimse. Şeytana da tağut denmiş. Niye haktan hakikattan uzaklaştı? Allah'ın emrini dinlemedi. Tağut ne yapar? Şeytan ne yapar? Onların nurdan zulümata, hep karanlığın temsilcisidir tağut. Batıla dalanlar hep karanlığın temsilcisidir. İşte burada değerli arkadaşlar, demek ki isma'u, itaat edin, kabul edin. Kâlû semîne ve asayna. Bakınız karakterlerine bakınız. Semîne ve asayna. <clears throat> Ne diyorlar? Eşittik diyorlar. Ve asayna, senin sözünü eşittik ama emrine isyan ediyoruz. Tamam, o sözü eşittiler. Ama hemen ne yaptılar bunlar? İtaat etmediler. Kabul etmediler aslında. O Tur Dağı şemsiye gibi üzerlerine geldiği için korktular. Ne dediler? Önce itaat ediyoruz dediler ama sonradan قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا emrak. Evet, senin sözünü eşittik ama emrine itaat etmiyoruz, isyan ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerle müminler arasındaki, <clears throat> Müslümanlar arasındaki fark, en bariz fark budur. Yatsı namazından sonra her akşam hemen hemen camilerimizde Âmene Resul okunur. Münferid olarak namaz kılarsak da Müslümanlar Âmene Resulü okur. Bakara suresinin son ayeti. Son ayetlerini okur. Şimdi orada Müslümanların bir özelliğinden bahsediyor Cenab-ı Hak. Galu semine ve atana. Ve galu semine ve atana. Eşittik, itaat ettik. Peki bunun esprisi ne, özelliği ne? Müslüman Allah'ın emriyle karşı karşıya geldiği zaman, yani Allah'ın emri söz konusu olduğu zaman da derhal Allah'ın emrine itaat eder. Yani orada çekince, mühlet, zaman asla hiçbir şey düşünmez. Hatta orada fayda ve hikmetini de düşünmez. Ya bu abdest almanın faydası ne? Namaz kılmanın faydası ne? Hikmeti ne? Haccın hikmeti ne? Faydası ne? Tesettürün, örtünün hikmeti ne? Faydası ne? Bunu araştırayım da ona göre tavır alayım, gardımı ona göre alayım. Ona göre efendim hareket edeyim. Müslüman bunu demez ve diyemez. Ne diyor Müslüman? Semiyana. Önce eşittik ya Rabbi, itaat ettik. Eshab-ı kiramın hayatına baktığımız zaman da hep böyle yapmışlardır. İçkinin yasaklandığı ayet, son ayet inmiştir. İntihayna ya Rab, vazgeçtik ya Rabbi, vazgeçtik ya Rabbi diye itaatlarını göstermişlerdir. Evlerinde sakladıkları içkileri, kaplarını kırmışlar, sokağa dökmüşlerdir. Örtü ayeti geldiği zaman da Müslüman hanımlar eve gidelim, çeyiz sandığımızda bazı şeylerimiz var, onlarla örtürüz başımızı dememişlerdir. Nerede işitmiş? Sokakta. Nerede işitmiş? Mescid-i Nebevi'de. Örtü ayetini hemen işitir işitmez böyle dış elbiselerine, geniş dış elbiselerinin bir ucunu kesmişlerdir, başlarını örtmüşlerdir. Bak eve gitmeye Medine ne o zaman? Medine efendim küçük bir yer. 3 dakikada, 5 dakikada, 10 dakikada evine gidebilecek belki şeyleri var. Ama onu bile beklememiştir Müslüman hanımlar. Derhal şakakna murutahunne. Hemen dış elbiselerinden uzunca olan kısımları kesmişler ve başlarını ne yapmışlardır? Onunla örtmüşlerdir. Faiz yasağı gelmiştir. Hemen birbirinden alacağı olan kişiler, faiz alacağı olan kişiler hemen bu alacaktan vazgeçmişlerdir ve Allah'ın emrine itaat etmişler, yasağından kaçırmışlardır. Müslümanlık böyle zaten. Müslüman kelimesinin anlamı da bu. İslam kelimesinin anlamı da bu. Ama bugün gerçekten şimdi bir hadis-i şerif var. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, "Badiru bil a'mal." Amellerde yarışın. Ne zaman? Fitnelerin gecenin zifiri karanlığı gibi çökmeden önce amellerde yarışın. Fitne. Fitne gerçekten bugün dünya bir fitne merkezi haline geldi. Katliam devam ediyor, soykırım devam ediyor, işgaller devam ediyor, ahlaksızlık devam ediyor. Ve insanın utandıracak, insanlığın onurunu lekeleyecek bütün uyuşturucudan tutun da, alkolünden tutun da, zinasından fuhşuna kadar insanlığın bir yaşam haline geldi bunlar.
Bunun içerisinden temiz kalabilmek, öyle değil mi? Bunun içerisinden temiz kalabilmek. Bunun içerisinden insan onurunun korumanın mücadelesini vermek. Müslüman aslında bunu veriyor bugün. Bunu vermesi lazım. Ya bir düşünün ki dünya bir kuşatma altında. Sadece efendim işgal değil. Bir şeytanın ve şeytanlaşmış insanların kuşatması altında. Akşam bakıyorum, yani bunu söylemek durumundayız, mecburiyetindeyiz. Kur'an-ı Kerim ticaretten bahsediyor. Kur'an-ı Kerim helal gıdadan bahsediyor. Bütün peygamberlere helal yiyin diyor. Peygamberlere emrettiği şeyi müminlere emrediyor. Ondan sonra da ya eyyühen nâsü külû mimmâ fil ard. Ey insanlar! Yerden biten, çıkan kulû mimmâ fil ardı halalen tayyiba. Helal, hoş rızıkları yiyin. Kur'an-ı Kerim ticarete bir yön veriyor. Hatta bu hususta bir ayet var biliyorsunuz, sure var. Mutaffifin suresi. Veylül lil mudaffifin. Yazıklar olsun eksik ölçüp eksik tartanlara. Yazıklar olsun. Allah'ın ifadesi. Ve izâ kâluhum ev vezenuhum yuhsirûn. Ölçtükleri zamanda, tarttıkları zamanda eksik yaparlar. İnsanların hakkına tecavüz ederler. Ve bu anlamda Şuayb Aleyhisselam'ı örnek gösteriyor. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin helak olma nedenlerinden birisi de ticari yolsuzluklar. Açalım bakalım Hud suresine. Bunu güzel bir şekilde anlatır Rabbimiz. Değerli arkadaşlar, onun için Müslüman harama helala dikkat edecek. Akşam bir şey dinliyorum. Ya insan utanıyor. Avrupa'da 6,7 fiyat gıda ürünlerine yapılan zamlar Türkiye'de 67 virgül. Nasıl oluyor bu kardeşim? Nasıl vicdan? Ahlakın enflasyonu haline geldi. Emin ol, ahlakın enflasyonu var bugün. Ahlakın enflasyonu, paranın değil. Paranın da var elbette. Ya biraz gerçekçi olalım. Biraz ahireti düşünelim. Bunu söylediğin zaman da fazla bir şey mi söylüyoruz? Onun için değerli arkadaşlar, gerçekten Müslüman Allah'ın emri duyduğu zaman da semina ve atana. Peki bunun karşılığında Yahudiler ne diyor? Bakınız, semina ve asayna. Anladık değil mi özelliği?
Müslüman hemen teslim oluyor. Allah'ım boynumun borcu, senin emrin benim başımın üstünde yeri var. Sen böyle emretmişsin. Şu ayet geliyor değerli arkadaşlar. Ya eyyühellezine âmenüttekullah hakka tukati. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, hakkıyla Allah'tan korkun. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ancak Müslüman olarak ölün. Müslüman olarak ölün. Şimdi burada Müslüman olarak yaşayın ki size Müslüman olarak ölmek nasip olsun. Ve burada hakkıyla Allah'tan korkma. Ashab-ı kirama ağır geliyor. Yani bu hakkıyla, yani gerçek layıkıyla Allah'tan korkma, nasıl yapabiliriz bunu? Buna nasıl gücümüz yeter? Şeklinde bir endişe, bir kaygı. Şüphe değil bak, şüphe değil. Ashab-ı kiram şüphe etmez Allah'ın emrinde. Kaygı, endişe, telaş, nasıl gücümüz yeter? Hemen Tegabun suresindeki fettegullaha mestada'tum, gücünüz yettiğince Allah'tan korkunuz. Değerli arkadaşlar, gücümüz yettiğince çabalayacağız. Gücümüz yettiğince Allah'ın yasaklarından kaçınacağız. Ama bu ara insanız, Adem'in çocuklarıyız ve dolayısıyla bir hata, bir günah zuhur edebilir. Onun için de Cenab-ı Mevlamız bize bir müjde veriyor. İn tectenibu kebaira ma tunhavne ankum. Ma tunhavne. Yani size yasaklanan büyük günahlardan kaçınırsanız nükeffir anküm seyyiatikum. Sizin seyyiatlarınızı affederiz. Küçük günahlarınızı affederiz. Büyük günah ne? Büyük günahı zaten kulaktan kulağa en azından biliyoruz. 70'e kadar sayan var, 700'e kadar sayan var. Ama en başta en büyük günahlardan birisi Allah'a ortak koşma. İnsan haksız yere insanın canına kıyma. Faiz yeme, içki içme, kumar oynama, ana babaya isyan etme, komşuluk haklarına riayet etmeme, akrabalık haklarına riayet etmeme. Büyük günahlar, yani Müslüman zaten büyük günahları bilerek yapmaz. Hadi bilerek yaptı, nefsine yenik düştü, tövbe etmesini bilir.
Onun için değerli arkadaşlar, Müslümanın gerçekten semina ve atana. Ama Yahudiler ne diyorlar? Semina ve asayna. Bundan efendim kaçınacağız. Ve o hadisi anlatıyordum. Gecenin zifiri karanlıkları çökmesi gibi fitneler çökmeden önce amellerde yarışın. Öyle bir zaman gelecek ki mümin kişi kafir olarak sabahlayacak. Öyle zaman gelecek ki mümin olarak yaşayacak ama kafir olarak akşamlayacak. Yebi'u dinehu bi aradın minet dünya. Dünya menfaatı karşılığında dinini satacak. Haşa, din satılır mı? Böyle bir şey olur mu? <laughs> Din efendim eşya değil ki. Alıp satılan şey değil ki. Ne demek istiyor orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Yani bu hususta benim dinim ne diyor? Allah'ın emri nedir? Kur'an ne diyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünneti nedir? Bunu aldırış etmeyecek, menfaatine göre alışverişini yapacak. Menfaatine göre işlerini yapacak. İşte bunlardan sakınmamız gerekiyor. Biz bir şeyle karşılaştığımız zaman da acaba geliyor, bakınız öyle hassas insanlar var ki, hocam camide prizler var, oraya telefonumuzu şarj etmek için koysak günah olur mu? Bak hassasiyete bakın, değil mi? Hassas olmak lazım. Helal gıda çok önemli. Bunları eğer beceremezsek gerçekten ibadet hayatımız düzgün olmaz. Hani 40 gün insan helal değilse Allah onun içini nurlandırır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Nur artık onun dışına taşar. Ama haram da yerse o zaman da 40 gün ibadetine halel gelir, zarar gelir. Kabul olmaz. Onun için ya bu ibadetlerimizi yapma esnasında, toplum hayatında, efendim faaliyetlerimiz esnasında her halükarda biz helal, Allah'ın razı olduğu rızıktan, hoşnut olduğu rızıktan, helal kıldığı rızıklardan yiyeceğiz. Az kazanalım, öz kazanalım ama temel amacımız helalından olacak. Kimseyi ezmeyeceğiz. Kimseye zulmetmeyeceğiz. Kimsenin hakkına tecavüz etmeyeceğiz. Hırslı olmayacağız. Ahi teşkilatının en önemli prensiplerinden birisi de ahi hırslı olmaz, mal biriktirmez, mala aşırı düşkün değildir. Yeri geldiğinde harcar. Bu şekilde olacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, ne diyorlar? Tur Dağı üzerlerine kaldırılıyor. Tevrat'ın içinde olanlarla amel edeceksiniz diye Yahudilerden söz alınıyor. Onlar Bir müddet sonra kabul ediyorlar. Tevrat'ın içindeki hükümlerle amel edeceklerine söz veriyorlar. Ama bir müddet sonra gâlû semînâ ve asayna, eşittik, isyan ettik, emrine isyan ettik ve üşribû fî kulûbihimul icle. Onların kalplerine buzağıya tapma sevgisi içirildi. Bu buzağıya tapma sevgisi kalplerinin içine kadar, kanlarına kadar sirayet etti. Hatta öyle ki bu buzağı sevgisi elbisenin içerisindeki boya gibi. Yani elbise boyanıyor. Öyle sirayet ediyor ki elbiseye daha çıkıyor mu? O derece sirayet etti. Bedenlerinin içine girdi. Ve kul bi sema ye'murukum bihi imanukum in kuntum müminin. Eğer müminseniz size, tabi burada bir azarlama, bir kınama yoluyla Cenab-ı Hak, eğer müminseniz nasıl bir imanınız var ki size putlara tapmayı emrediyor. Böyle bir iman olamaz. İman saf, arı, duru, şirkten uzak, her türlü şüpheden beri bir iman olacaktır. Buna biz tevhid diyoruz. Bir taraftan Allah'ın varlığını, birliğini kabul edip, öbür taraftan çeşitli idoller. İdol nedir? Efendim, tanrılaştırılan, ilahlaştırılan insanlar. Bugün gençliğimizin belki de en önemli handikaplarından birisi, gençliğimizi tehdit eden unsurlardan birisi idol meselesidir. Bu zaman zaman sanatçı oluyor, zaman zaman efendim siyasetçi oluyor, zaman zaman edebiyatçı oluyor, zaman zaman rock müzikçisi oluyor, pop oluyor vesaire. Ne yapıyor? Oradaki sanatçıyı artık ilahlaştırıyor onu şey yapanlar. Ondan daha büyük yok, ondan daha iyi insan yok. Ve neticede Allah gibi onu sevmeye başlıyorlar Kur'an'ın ifadesiyle. Bunlardan Müslüman ne yapacaktır? Uzak olacaktır. Evet değerli arkadaşlar. Kul in kânet lekümü'd dârul âhire. Ey Yahudiler! Eğer ahiret sadece sizin ise, başka insanların cennete girme hakkı yok. Sadece cennet sizin ise, o zaman gelin ölümü isteyin bakalım. Ölümü isteyin. Hani dünyadaki sıkıntılar, dünyadaki nimetler gelici geçicidir, fanidir. Esas ebedi olan nimetlere konun, göçün, cennetin sizinse eğer onu isteyin. Ama diyor ki Cenab-ı Hak, velen yetemennevhu ebeden bimâ gaddemet eydihim. Asla onlar yaptıkları suçlar yüzünden, cürümler yüzünden, ahlaksızlıklar yüzünden efendim asla ölmeyi istemezler.
Çok hırslıdır onlar. Öyle diyor Cenab-ı Hak. Ve letecennehum ahrasan nas. İnsanların hayata en düşkününü Yahudiler olarak görürsün. En düşkünü. Sonra müşrikleri görürsün. Ölmeyecekmiş gibi. Hatta diyor ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesi 1000 sene yaşamayı ister diyor. Ama 1000 sene de yaşasa Allah'ın azabından kurtulamayacaktır. Evet, Cenab-ı Hak rızasına uygun hayat sürmeyi bizlere nasip eylesin. Allah bizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.